Herkese selamlar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Instagram sayfamda da paylaşmış olduğum Porsche videosunun nasıl yapıldığını adım adım sizlere anlatacağım. Kullanmış olduğum promptlar ve bu videoyu nasıl yaptım, nasıl ortaya çıkarttım. Ayrıca sizler için ücretsiz bir P D F hazırladım arkadaşlar. Bu P D F içerisinde de kullanmış olduğum promptların hepsi yer alıyor. Sadece oradaki Porsche dokuz yüz on bir kelimesini değiştirerek istemiş olduğunuz bir araba modeliyle bu efektleri siz de yapabilirsiniz. İsterseniz Tofaş'la bile yapabilirsiniz arkadaşlar. O zaman daha fazla zaman kaybetmeden başlayalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu anda kendi Higgsfield panelim içerisindeyim. Bütün fotoğraf oluşturmalarını, video oluşturmalarını hepsini Higgsfield uygulaması üzerinden yapıyorum. Platformu üzerinden yapıyorum arkadaşlar. İlk denemelerimde zaten burada görmüş olduğunuz gibi Porsche dokuz yüz on birleri denedim. Aklımdaki fikir şuydu. Buzlu bir dağın içerisine araba yerleştirecektim. Araba donmuş bir vaziyette olacaktı. Sadece bazı yerlerinden hafif dumanlar çıkacaktı. Denemelerim biraz başarısız oldu. Daha sonrasında görmüş olduğunuz gibi denemeler güzelleşmeye başladı ilkine göre. Sonrasında bu aşama biraz daha beni, e, cezbetmeye başladı. Buradaki promptu da zaten görüyorsunuz. Bu promptu nasıl yaptığımı da az sonra yine anlatacağım. ChatGPT veya Gemini'den destek alabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü gerçekten detaylı bir prompt yazmak zorlayıcı bir süreç. Ama yapay zeka bunu da aslında bizim için kolaylaştırıyor arkadaşlar. Şu kısımda Flux iki nokta Flex'i denedim. Burası yani sonuç verdi ama şu ana kadarki en iyi uygulama Nano Banana Pro. Her zaman da değiniyorum. Bunu ben kendi, e, birebir derslerimde de değiniyorum ya da şu anda hali hazırda devam eden, e, Türkiye'de ilk yapay zeka prodüksiyon, e, eğitiminde de devam ediyoruz Nano Banana Pro ile. Şubat ayında ikinci eğitimi de yapacağız. Sınıfları oluşturacağız. Onların duyurusunda eğer kaçırmak istemiyorsanız Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sonrasında benim aklıma şu geldi. Neden ben Pinterest'ten bir Porsche fotoğrafı indirmiyorum? Aslında yapay zekaya ne kadar done verirseniz sizin için o kadar iyi. Ee, benim ilk başta yaptığım hata buydu. Siz yapmayın. Kesinlikle Pinterest'ten, e, Google'dan, herhangi bir yerden istemiş olduğunuz aracın görselini ChatGPT'ye yükleyip daha sonrasında sizlere P D F'te hediye edeceğim promptları yazın ki daha iyi sonuçlar alabilirsiniz. Hatta şurada da artık sonuçları görmeye başlıyorsunuz. Ee, Pinterest'ten almış olduğum görsel ve arabanın arkasında oluşturmuş olduğum bir sonuç. Burada yan tarafından aynı aracın oluşturmuş olduğu bir sonuç. Porsche'un artık biraz daha detaylı bir şekilde tekerleğini veya aynasını da görmek istediğimi söyledim. Tabii bunu yaparken Porsche logosu yok oldu. Ee, bu logoyu geri getirmek için de burada mesela Türkçe prompt yazdım. Porsche markasının logosunu biraz daha belirgin olsun. Yani Türkçe yazsanız da evet istediğiniz sonucu elde edebiliyorsunuz. Ama genellikle İngilizce yazmanızı tavsiye ederim. Bazen çünkü, e, kötü sonuçlar alabilirsiniz. Bazen tutuyor, bazen tutmuyor. Ayna modelini ekstra yaptım. Çünkü arabanın içerisinde ya tekerleklerine zoom atabilirsiniz, ya aynasına, ya kaputuna ya da motoruna. Buradan ön kısımdaki görünüşünü görüyorsunuz. Tekerlekleri görüyorsunuz. Logoyu belirlen, belirginleştirilmiş halini görüyorsunuz. Daha da yukarı çıkıyorum. Ayna üzerinde ayna biraz daha dışarıda olduğundan dolayı daha da buzun içine sokmaya çalıştım. Birkaç defa daha deneme yaptım. Baktım iyice artık bozmaya başlıyor görseli. Dedim bu benim için ideal, yeterli. Daha sonrasında videoyu kurguladım, her şeyi bitirdim. Ve videonun en sonunda benim bir outro koymam gerekiyordu. E, Porsche'un videosunu yapıyorum. Porsche'un logosunu neden kullanmayayım? Her şey zaten buz içerisinde devam ederken Porsche'un logosunu da en son videonun bitiriş kısmına e, bu şekilde bir görsel oluşturup ekledim arkadaşlar. Şimdi burada benim ChatGPT ile olan <laughs> diyaloglarım yer alıyor. Ücretsiz versiyonunda bile bu kadar konuşma yapabiliyorsunuz. Sadece görsel atmamanız gerekiyor. Görsel attığınızda belli bir hacme, e, belli bir kullanım sayısına sahipsiniz. Ama onun dışında sohbet muhabbetlerinizle gayet işe yarar sonuçlar alabiliyorsunuz. Siz bu kadar projenizde vakit kaybetmeyin diye zaten sizlere şurada da görmüş olduğunuz P D F'i oluşturdum. Bu P D F içerisinde arkadaşlar istemiş olduğunuz ya da yapabileceğiniz bütün promptlar mevcut. Yani tekrar söylüyorum, aracın ismini ve aracın resmini değiştirdiğinizde sizler de aynı sonuçları elde edebilirsiniz. Promptları ChatGPT'den ya da Gemini'den tekrar Türkçe'ye çevirerek, değiştirmek istediğinizi Türkçe şekilde değiştirerek tekrar onu İngilizce dile çevirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu P D F açıklamalar direkt ücretsiz olacaktır. Sizlerden sadece tek bir ricam var. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve yapmış olduğunuz projeleri Instagram adresinden beni de etiketleyerek paylaşırsanız çok çok memnun kalırım. Hatta birlikte de bunları yorumlayabiliriz arkadaşlar. Bunun yanı sıra da abone değilseniz de abone olursanız çok çok beni mutlu edersiniz. Pinterest'ten aracımın görselini indirdim ve daha sonrasında sağ tarafta görmüş olduğunuz promptu ChatGPT ile beraber oluşturduk. Sonra çıkan sonuç benim hoşuma gidince bu sonuç üzerinden ben devam etmeye başladım. Görmüş olduğunuz gibi aracın arka kısmı ile alakalı prompt. Bu promptları direkt kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Ön taraftanki promptu, tekerlek promptu ve en sonunda da ayna promptu. Videolarda ekstra Kling iki nokta altıyı kullandım. iki nokta beş Turbo'yu da kullanabilirsiniz. Bu da Higgsfield üzerinde yer alıyor arkadaşlar. Yerlerini de şimdi göstereceğim. Ee, ve sizin için aslında videoların promptunu da buraya yazdım. İşte birinci sahnenin promptu, ikinci sahnenin promptu, üçüncü sahnenin promptu, dördüncü sahnenin promptu, beşinci sahnenin promptu. Son sahnenin promptu biraz daha uzun. Higgsfield bölümünde video kısmında hemen şurada video yazıyor. Buradan Kling iki nokta altıya geliyorsunuz. Zaten şu anda görmüş olduğunuz gibi benim yapmış olduğum son proje burada.
Size vereceğim promptların hepsini zaten buradan kopyalayıp P D F'in içerisine aktardım. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi tekere yaklaşıyor. Burada promptlarda mesela ben tekere hani detayları çok hoş olduğundan dolayı yavaş yaklaşmasını istedim. Siz normal sinematik bir push-in yazdığınızda biraz daha hızlı olacaktır buna nazaran. Aynayı görüyorsunuz. Ayna da bu tarafta biraz daha kendine göre değişik bir <laughs> geçiş sağladı. Aslında bunu fazla beklemiyordum ben. Kafamda hayal etmiştim ama olacağından emin değildim. Dürüst konuşacağım. Bunu yapmak için de Kling iki nokta altıda tek bir görsel oluşturuyorsunuz ama iki nokta beş Turbo'da hemen şuradan seçebiliriz. Buradan Kling bölümüne geldik. Kling iki nokta beş Turbo'da Start Frame ve End Frame var. Buradaki Start Frame'e ayna görselini, şuradaki aynayı, End Frame'e de görmüş olduğunuz Porsche'un önden modelini koyduğunuzda ve prompt olarak da şuradaki P D F'teki kaçıncı sahne, üçüncü sahneyi yazdığınızda tekrardan sizlere şu görüntüyü oluşturabiliyor. Ben herhangi bir şekilde ekstra şey promptunu girmedim. Ee, kamera sağdan sola gitsin ya da Porsche'un ışıkları yansın diye. Burada sadece denemek amacıyla bir görüntü oluşturmuştum ve gerçekten Kling benim için bunları yapmış oldu. Ee, Enchain on, yani yardımcı kısmını açık tutarsanız bu tarz sizlere sürpriz görüntüler karşılayabilir. Dersiniz ki ben promptum hiçbir şekilde bozulmasın, hiçbir şekilde değişikliğe uğramasın, ben yüzde yüz nasıl istiyorsam öyle bir sonuç almak istiyorum diyorsanız da Enchain on kısmını off yaparak size hiçbir şekilde karışmamasını veya kreatif bir şey ortaya çıkartmamasını yapay zekadan rica edebilirsiniz arkadaşlar. Önceki videolarda ben zaten Higgsfield'ın nasıl kullanılması gerektiğini anlatmıştım. Bu videodan önce dilerseniz o videoyu da izleyebilirsiniz. O da YouTube kanalımda mevcut. Böyle bir çalışma ortaya çıktı. Sizler de kendi projelerinizde, kendi araba projelerinizde bu tarz içerikler yapmak istiyorsanız her şey artık elinizde. Sadece sizlerden dediğim gibi tek bir ricam var. Yapmış olduğunuz projeleri paylaşırken beni de etiketlemeyi unutmayın. Kendinize çok çok dikkat edin. Hoşça kalın.